Estaizu vel fecri. Fecre yemin ederim. Fecir imsak vaktidir. Ama alimler diyorlar, hatta İbn Abbas'tan rivayetle geliyor ki bu her günün imsağı değil. Hangi günün imsağıdır? Zülhicce'nin birinci gününün sabahıdır. Geçti. O sabaha yemin ediyor. Uyanık mıydınız? Sabah namazına kalktınız mı acaba? Hangi gün girdi? Salı mı girdi? Ha, geçen salı. Yok, pazartesi geceydi. Salıya bağlayan değil miydi? Tabii tabii. Sabah olarak salı sabahıydı. Gece olarak tamam. Pazartesi, onu demiyorum. O sabah ne haldeydiniz? Allah'ın yemin ettiği, çok büyük olduğuna dair yemin ettiği bir sabahmış. Ben bilmiyorum uyarabildim mi sizi geçen sohbette? Bilmiyorum uyarabildim mi? Unutuyorum, çok konu çıkıyor. Ama işte bak, geçti şimdi. Nasıl dönecek bir daha? O sabaha yemin etmiş Mevla, değil mi? Sabah namazını cemaatle kılabildiniz mi?